Pardon arkadaşlar, videoyu silmişim de neyse başlayalım hemen. Şöyle dursun. Şöyle açayım hemen. Bakın dediğim gibi burada oyunlar var. Şöyle GTA 5 bile var. Al. İşte oyunumuz burada arkadaşlar. Bastım. Pardon. Bu arada arkadaşlar ben bu Call of Duty Ghost'un önceki bölümlerinden başlamayacağım. Çünkü onları bitirmiştim. Diğer bölümlerine geçeceğim. Çünkü oraları da biraz sıkıştım. Daha bitiremedim. O yüzden hemen geçeceğiz. Şu görüntüye bak be. Activation. Evet arkadaşlar, açıldı. Buradan Mission Select, yani görev seçme. Dediğim gibi bunları bitirmiştim ben. Ben bunda, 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 bunda onları oraları bitirmiştim. Şurayı, burayı, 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 burayı. Ben de ilk şundan başlayayım diyorum ben ya. Ya da şun. Evet, bundan başlayacağım. Hatta bir dakika arkadaşlar. Ya has çıktı. Direkt şundan başlayayım ya. Hakkımı yiyor bu. <laughs> Bak bak şu görüntüye bak. 100 yıl efsane şöyle bir tane görüntü göremezsin bak. 4K görüntü gibi.
Where did it go? That's exactly what I'm sending you boys to find out.
Sesini açalım birazcık da. Bunu da alayım ben.
President has authorized Operation Clockwork. The assault on a Fed facility high in the Andes.
Bu arada arkadaşlar bir video yalan değil.
You will infiltrate the facility and gather any information you can on their missile program.
Bakın şöyle göstereyim kolunu hatta, bakın çalışıyor.
What about your old friend, Rourke? He won't stop coming for us.
Başla başla başla. Heh. Çok var. Jüne filan. Şöyle bir görüntü göremezsin. Arkadaşlar bir de kamerayı tam sabitleyemediğim için böyle görünüyor. Yapacak bir şey yok.
We've acquired enemy uniforms and are headed to the security checkpoint.
Oo, sniper. Bir de GTA San Andreas'ta GTA Vice'de ayağı ateş edince şey oluyordu ama ateş etmiyor.
Turn the patrol.
Ha, bu daha iyi. Kayalara bak be. 100 yıl efsane kaya.
Checkpoint's ahead.
Şöyle. Lan. Pardon arkadaşlar, elim kaydı. Pardon pardon, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bak be. Buradan herhalde adam indirecektik. İngilizce okumama göre. Oha. Herhalde şunu öldüreceğiz ilk. Evet, bunu öldüreceğiz.
Right side tower. No. Tall tower to the right.
Bismillah.
No, tall tower to the right.
Hak.
All right, we're going in hot.
Aha tek attık lan direkt.
That could have been cleaner. Move out.
Tamam tamam, işi bana bırakın artık.
Logan, left side, covering Keegan. Clear that body.
Diyor ki o çantaları almamız lazım.
I can see it from here.
Askeri araç geliyor diyor.
Hesh, in the back, covering me. Kick, Redbird is secure.
Böyle.
Where's the patrol?
They passed the outer perimeter, headed your way, right on schedule.
Şöyle duruyoruz ki biz onların kıyafetini giydik. Giydik bunların. Bakın şöyle. Ruslarla savaşıyoruz biz. Amerikan Rus vs gibi.
Patrol inbound.
Biz bunları çekiyoruz ki bunlar anlamasın biz onları öldürdüğümüzü.
These uniforms better work.
Onlar düşman çünkü bunlar da düşmandı. Biz onların kıyafetini giydiğimiz için şuraya geçeyim ben.
BTR pass.
Bakın şunları öldüreceğiz. Şunları öyle diyorlar. Dur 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 dur.
¿Algo que
Tipsiz.
You've got the driver. Pase autorizado.
Good shot.
Hadi inelim.
Clean and load. We need to be green in 30. Maddie.
Evet bindik. Şöyle bir görüntü.
Everyone in. Let's go.
Hadi.
Once inside, keep your spacing and minimize shots after the blackout. Hesh, be ready to hook into their system when we get to security.
Roger.
Scarecrow, we're at the clubhouse. We've secured a vehicle and are moving to Blackbird.
Copy, actual. Blackbird is quiet. Your go for insertion and data retrieval.
Copy all. Entering Blackbird.
Bakın arkadaşımızda da Rus Birleşik bayrağı var şurada bakın. Neyse. Rusların karargahına sızdık. Şimdi biraz bir çatışacağız mı? Çatışacağız. Çünkü ben öyle biliyorum. Çünkü şu King söyleyip duruyor, şu King önümüzdeki. Ana ben. Oğlum beni almadan gidiyorsunuz resmen. Kapı kapanıyor mu? Seni öldüreceğim. Bakın Rus Birleşik Devletleri bayrağı var şurada.
Ready your NVGs.
Bu kadar basit işte.
Clean house.
Heh, gece görüşürüz. Gidip sızdık şimdi. Koş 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 koş. Hop.
Target's at 2 o'clock.
Hesh, get that bug in place.
Sızdık karargahlarına. Şuradan gidiyorduk. Değil mi? Şuradan da. Tamam, şunu çıkarabiliriz. Çünkü adam şey meşale gibi şey yapacak. Ha dedim ben size.
Patched in. Once the power's on, we'll have their eyes and ears.
Şu an buradan diskler çalıyoruz. Disk gibi görünüyor da.
Running static test pattern now.
Neyse şunu tekrar önce yapalım.
Confirm signal. Check. Movement ahead. Clear.
Kit, we're in the green zone.
Bu kadar basit işte. Bunun neyini yapamıyorum.
Prepping Victor now.
Check. 30 seconds until power's restored.
Ben çıkarmadım. Kendi çıkardı.
Hydraulic seal needs to go.
<clears throat> Burada herhalde bu kasayı gibi açacağız. Sonra Rusların tam tam karargah bölgesine sızacağız. Lan ha burada bu. İşte arkadaşlar bu kasa. Adam bir şey çıkarttı. Bununla deleceğiz kasayı. Kilit, kasanın kilidi nerede onu öğreneceğiz. Kasanın kilidini kıracağız yani, bu kadar.
Spectrum.
Yeter. Dur bir daha bir daha. Yeter.
It's good. Good.
Bakın burada inceliyor.
Setting charge.
Zımparalı lan.
20 seconds.
Bak. Ha, tamam burayı da deneyeyim arkadaşım.
Hydraulic seals are down.
Yeter yeter.
Explosive armed.
Ignite thermite.
Ağlamayın ağlamayın bir de. Siper alın. Asıl şimdi heyecanlı görüşme şey başlıyor. Şimdi profesyonel asker gibi arkadaşlar.
Blow it.
Koş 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 koş, baskın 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 baskın.
Front door's open.
Baskın atın, baskın baskın.
ETA T minus 4 minutes. Weapons free!
Baskın. Yatın yere, yatın yere, yat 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 yere yat yere yat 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 yat. Amerika sıkıyormuşum lan. Bu silah ne böyle ya? Ta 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 ta. Git oğlum. Can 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 can. O sen oraya mı saklanıyorsun? Abucu kutucu. Aferin. Şşt, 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 şşt. Öyle ses çıkarıyorum ki benden korksunlar. Şşt. Tamam neyse.
Major activity at the next junction.
Ben öldürese kadar dünya bitti.
Get that guy! Head right! 5 minutes, you have to keep moving.
Siper alın. Şşt, bana bakar mısın be? Bakamazsın. Bana yan bakanın yüzünü ters döndürmem var.
Şşş, bakmasana oğlum bana. Division D Jason. Arkadaşlar, Call of Duty Black Ops 1'de Nova 6 yani 6 alt Nova 6 gazına bir gönderme var arkadaşlar burada. Hemen göstereyim size. Buradaki adam aslında Nova 6'i tam yapan adam bu. Activision onu buraya eklemiş. Güzel bir tavsiye. Ya bu daha iyi işte ya. Bu daha iyi. Tamam, girelim hadi. Kapıyı ben tutacağım.
Tango's converging on your position.
Oğlum yürü de yürü yürü yürü.
Exiting the truck. Take the high road to the nest.
You're seeing minimal activity on the high road. You're off the radar for now.
Götünü yerim bok gibi. Ana. Lan git git. Oğlum bir git.
Watch those corners.
Teşekkür ederim. Adam öldürmek bu kadar kolay mı zannediyorsunuz? Hayır.
Passing in the rotunda.
Şimdi burada düşman kılığına girdik ya. Bunların arasına sızacağız.
Going hot!
Yukarıda yukarıya yukarı yukarı yukarı. Cengo'ya döndük be. Oğlum bakmasana bana. Bana yan bakanın yolunu. Oğlum bir taraftan çıkıyor bunlar. Hizamıza girdi, bu daha iyi.
Almost to target location. 90 seconds to the next.
Asıl pusuyu burada kuracağız.
Time check.
Check and clear. You're on schedule.
Şimdi yukarıya sıkacağız. Boşalt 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 boşalt. Kasayı boşalt. Siktirin gidin lan.
Boss winner! Yeah!
2 dakikamız olduğu için hemen mühimmatları kurmam lazım.
Okay, we met him in the nest. Prepping for transfer. Everyone got the bags off on the command platform.
Koymam lazım. Buraya mühimmat koyacağız. Ha.
Drop your bag on the table over here.
Ha şunları al. Şunu şu kapıya, şu kapının arasına. Dur hatta şuraya.
Hesh, get started on this computer bank.
I'll need 2 minutes 30 to complete the download.
Çok az zamanımız kaldı.
Roger that. We'll cover you. Grab some lines from the bags.
Bak yakalanmayın şu balistik şeylere.
We're almost down the main ramp.
Şu mayından alayım. Aa şurada gözüküyor işte.
We got about 30 seconds to get these defenses set up.
Hesh, did you find the data on the rocket?
Çok az zamanımız kaldı.
Yeah, it's all here. Specs, design, implementation.
Çabuk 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 çabuk. Silah reyonu nerede? Silah. Ha.
Tangos incoming down the main ramp!
Beni çağırın. Geliyorlar. Ateş. Ateş. O AMR var lan. Hadi bitirin işlerini, bitirin bitirin. Oğlum burası dayanılmıyor ki. AMR'yi alayım bence. Oo, burada var. Orayı koruyun. Oğlum çık oradan. Çık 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 çık. Mayın var orada mal. Oradan çıkıyorlar. Buraya koruyorum ben. Lan oğlum. Hadi be çabuk çabuk çabuk. Bomba bomba. Siper alın. Çabuk. Oha çüş çüş. Çabuk dayanın. Bomba bomba yok mu? Bomba yok mu? Bomba bitmiş, siper alın.
Hesh has got company.
Burayı fazla koruyamayız. Siteyin her yeri.
Hesh has got company.
Kanalımı kırdım, konuşamadım anne. Savaşa soktular koştu. Alo kuzum neredesin? Anne korsanlarla savaşıyoruz. Ne? Komutanlarla şakalaşıyoruz. Ne komutanı kuzum? Bak. Hadi be çabuk.
Under attack! Need support now!
Biraz buraya takviye vermemiz lazım. Robot bozulmuş Allah aşkına. Sisleyeceğim burayı. What the? Lan bu Nova Six gibi kalmıyor. Hayır, silahım burada kaldı.
Check. Good work, boys.
Çabuk çabuk çabuk. Silahım nerede lan? Ulan bir tane silah. Heh bu. Bunu bulduk nihayet. Kapıya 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 yönelin çabuk. Sisleyin şurayı.
Back door's open. Exit's clear.
Girsene içeri. Kapat kapıyı, kapat kapıyı, kapat kapıyı.
You're hearing chatter on the emergency frequencies.
Bay bay sizlere ezik ya.
Hold on before they're onto you.
Nihayet kurtulduk şunlardan da. 2 saat, 2 saat adam öldüreceğim ya. 2 saat adam öldüreceğim zannettim ya.
Time check, 23:56.
Check.
We're going out the same way we came in. Keep your weapons low but ready. Time to blend in. Lake.
Neyse.
Help him. Lake. Don't shoot unless you fight your way out.
Yaralanmış taklidi yapacağız burada. <clears throat> Ben seslendireyim. Dublajını biliyorum ben bunun. Türkçe dublajını.
¡No dispare! ¡Estamos heridos! Tenemos a 6 o 7 acorralados en el laboratorio.
Arkadaşımız yaralı. Arkadaşımız yaralı.
¡Necesitamos más hombres!
Yukarıda davacılar var. Çabuk olun, çabuk olun. Hadi gidelim, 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 gidelim hadi.
They've got the drill.
Arkadaşımız öyle bizim ya. Gariban gariban bir sadaka verir misin?
I can see that. I suggest you start moving a little quicker.
Debemos asegurar el perímetro.
Oğlum şuradan gördüm seni. Bir tane tabancayla vurdular şurada.
Venga aquí, amigo.
Oğlum bak yukarıda öldürdüler bizi.
Just lost their eyes. They have a plan.
Çabuk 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 çabuk.
Lo desviaron a un transpondedor externo. Quiero que lo desarmen pieza por pieza. Enseguida la atiende un médico.
Pick up the pace.
Çabuk çabuk. Ya bir taktik yapacaktım ya. Taktik de bok ettik.
Ama bunları hemen öldürmek lazım. Bizim o kadar arkadaşımız öldü.
En el laboratorio. Necesitamos más hombres.
Oğlum daha kalkın.
They've got the drill. They're starting to round up their own guys. I can see that. I suggest you start moving a little quicker.
Debemos asegurar el perímetro. Venga aquí, amigo.
Just lost our eyes. They have a plan.
Enseguida la atiende un médico.
Saldırın! Saldırın! İşte taktik budur be. Koruyoruz. Çabuk çabuk gidin, koruyoruz sizi. Neyse. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yarın belki canlı canlı yayın falan açarım. Şöyle tutayım. Evet. Yüzümü göstermiyorum bu arada. Ve göstereyim hatta, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Yüzümü gösteriyorum arkadaşlar. Bakın. İyi gösterdim mi yüzümü?